Ken, this is Mister Kılıçdaroğlu, the chairman of the party.
Pleasure to meet you.
Siyasetin girdaplarından tümüyle çıkıp dünyanın en parlak beyinleriyle geleceği konuşmaya geldim.
İkinci yüzyıla çağrı beyannamemiz var. Demokrasinin olduğu yerde bilim de gelişiyor.
Ayrılıkları, gayrılıkları bitirirsek bilimde, teknolojide, sanatta, düşüncede dünyaya ilham veren gençlerimiz ortaya çıkar.
E, Malatya.
Merhaba Kemal Bey. Oh my God, I'm gonna take a selfie.
Çita bunun ismi. Darbe alıyor, tekme atıyorlar, altına kumlar atıyorlar, büyük rüzgarlar yiyor ama tekrar geri ayaklarının üzerinde durabiliyor. Sarsılıyor ama geri kalkıyor. Aslında bu belki de hepimize bir örnek.